Marmaris, küllerinden doğan Anka Kuşu temasıyla bu yaz ilk kez düzenlenecek Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali için gün saymaya başladı. Fazıl Say, Amadeus Kuartet, Kerem Görsev, Boğaziçi Gençlik Korosu, İlyas Mirzayev gibi pek çok yıldız sanatçıya ev sahipliği yapacak festival, 10-28 Haziran tarihleri arasında gerçekleşecek. Marmaris Kültür ve Sanat Derneği tarafından Marmaris Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali, 10-28 Haziran tarihleri arasında düzenlenecek. Festival detaylarının anlatıldığı basın toplantısı sponsorların katılımıyla gerçekleştirildi.
Değerli medya mensupları, değerli sponsorlarımız, destekçilerimiz, konuklarımız.
MAKSAD Başkanı Samir Gülahmedov'un ev sahipliğindeki toplantıya Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay da katıldı.
Evet, değerli basın mensupları, kıymetli katılımcılar, hepinize öncelikle saygılarımı sunmak istiyorum.
Burada bir konuşma yapan Oktay, festivalin herkesi çok heyecanlandırdığını belirterek, 2 yıldır oldukça olumsuz durumlarla karşılaştık.
Gerçekten biraz önce videoyu da izlediğimizde bakıldığında
Bu organizasyonu 2020'de yapacaktık. Pandemi, yangın ve seller bunu öteledi.
şahsen oldukça heyecanlandığımı dile getirmek istiyorum.
İptal etmedik, sadece erteledik, dedi.
Bu anlamda da başta dernek yönetimimiz olmak üzere devamında da kıymetli sponsorlarımız bu organizasyona katkı verdikleri için, emek harcadıkları için çok teşekkür etmek istiyorum. Malum 2 yıldır hakikaten özellikle Marmaris anlamında oldukça olumsuz durumlarla karşılaştık. Bakıldığında bu organizasyonu ilk yapmayı hedeflediğimiz tarih 2020'nin aynı ayıydı. Ancak başta pandemi, sonrasında yaşadığımız gerek yangınlar gerek seller, doğal felaketler bunu öteledi ama ne mutlu ki biz bunu iptal etmedik. Sadece erteledik. Dediğim gibi derneğimizin olağanüstü emeği sayesinde önümüzdeki ay çok güzel bir etkinliği gerçekleştireceğiz.
Önce pandemi, ardından büyük orman yangını ve sellerle 2 yılı aşkın süredir zorluklarla mücadele eden ilçeye yepyeni bir soluk getirmeyi hedefleyen festival, büyük konserlerin yanı sıra Cahit Koparal Uluslararası Flüt Yarışması, sergiler, atölyeler, paneller, söyleşiler, köy, sokak ve sahil dinletileri gibi çok yönlü etkinliklere sahne olacak. Dünya yıldızı Büyük Usta Fazıl Say, 20 Haziran'da festivalin küllerinden Doğmak temasına da gönderme yapacağı eşsiz bir resitalle, Marmaris Açık Hava Tiyatrosu'nda müzikseverlere unutulmaz bir gece yaşatacak.